Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımızda Coco var. Coco ve Deniz. İkisi aynı araya gelince ne oluyor? Coco Deniz. Bugün Coco'yu denize sokacağız. Havuza soktuk, küçük havuza soktuk. En son deniz kaldı. Bunu da aşarsak her şeyi başarırız. Kendisi farkında şu an olayın. Girmek istemiyor. Bana doğru sığınıyor. Baba şefkati gibi. Hayır babacığım, hayır istemiyorum. Hayır falan. Ama yaklaştıkça tepkiye bak. Yaklaşıyorum, kaçmaya çalışıyorum. Hayır istemiyorum. Hayır, hayır. İlk önce bir suyun soğukluğuna bakacağız. Coco suyu sen test et. Benim ayağım üşüyor çünkü, tamam mı? İlk önce sen test et. Evet, atıyorum. Tabii ki öyle bir şey yok. Bakıyorum suya. Soğuk.
Yo, sıcak.
Ah soğuk. Ben bu hayvanı bu suya sokmam. Şimdiden söyleyeyim. Bu video burada hiç olur. Hayvan korkuyor, panik yapıyor hayvan. Ben bu hayvanı bu suya sokmam. Biraz daha hava ısınsın ondan sonra. Bak. Direkt yüzmeye başlıyor. Ayaklar yüzmede. Yüzme modunda. Biraz bekleyeceğiz. Su biraz ısınsın. Sana deniz kenarından ev alacağım demiştim. Bak ben sözümü tuttum. İşte burası da Amasra'nın evlerinden biri. Bu evi tuttuk. Bu evde yaşıyoruz şu an. Deniz kenarındayız. Kiralık, bizim değil. Ve gördüğünüz gibi dağlara bak, kayaların içinden ağaç çıkıyor. Hani ot çıkaranlarım kaldırım taşından vesaire. Ama ağaç çıkıyor ya. Alabiliriz burayı. Göster. Burası neresi diye soranlar olacak. Burası Bartın Güzelcehisar. Bartın değil mi? Amasra. Amasra mı Bartın'a bağlı, Bartın mı Amasra'ya bağlı?
Amasra Bartın'a bağlı.
Evet, burada bir konuğumuz daha var. Alabiliriz değil mi seni?
Merhaba arkadaşlar.
Biliyorsunuz bacağını ağda yapmıştık. <laughs> Buz giydirerek.
<laughs> Aynen.
Hatırlarsınız o videoyu. O videodan da bir sahne koyayım. Evet, sen bir Safranbolu olarak buranın neyi güzel?
Burası. Valla buranın ne güzel. Buranın sahili, denizi, 2 kilometrelik parkuru, yürüyüş parkuru var. Gördüğünüz gibi dağlar mükemmel, aralarından ağaçlar falan çıkıyor.
Neden çıkıyor?
Bilmiyorum kanka.
Sen çözebildin mi? Neden taşın arasından neden ağaç çıkar?
Hayır valla.
Yorumlara yazar mısınız? Merak ettim.
Yani.
Biz şimdi havanın aydınlanmasını, hava aydınlık da yani güneşin çıkmasını bekliyoruz.
<laughs>
Coco'nun denize girmesi için. Evet, bekliyoruz. Evet. Denize giriyoruz Coco. Hazır mısın? Ben de hazırım. Tamam, anlıyorum. Bırakmayacağım seni, merak etme. Tasmayla sokacaktım seni denize. Ama az önce ben denize bir girdim, bir keşif yaptım. Su gayet sıcak. Artı su buraya kadar geliyor en fazla. En fazla bu. Burada kalıyorsun. O yüzden tasmasını almayacağım. Gidelim mi Coco? Hadi alalım GoPro'ları, yerleşelim denize doğru. Evet, Coco hazır. Hazır ve nazır. Coco'yu yavaş yavaş denize sokacağız. Bakalım tepkisi ne olacak? Çok merak ediyorum. Hazır mıyız Coco? Korkuyor doğal olarak. Geri geri gidiyoruz Coco. Bunu yavaş yavaş alıştıracağız. Alıştırıyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş hoppa. Bak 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 bak. Hoppa. Tamam tamam. Hoppa. Bir anda atarsanız şok olur. O yüzden bir anda hop diye girmiyoruz Coco. Yavaş yavaş.
Çok tatlı yalnız.
Yavaş yavaş alıştı. Artık bırakıyorum. Gerisi artık Coco'da. Saldım Coco seni. Evet. Kameraya doğru gidiyor. Coco geliyor. Fıtık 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 fıtık. Tamam. Hop. Alıştık mı? Alıştık mı? Alıştık mı? Tamam, üşüme. Zaten suya alışacaksın. Su çok sıcak. Gel Coco. Gel. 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 Gel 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 gel. Hoppa. Çıktı. Coco'nun ilk deniz deneyimi oldu. İlk denizine Amasra'da girdi. Evet arkadaşlar, şimdi ona bir oyuncak getirdik. Böyle bir şey. Bunun üstünde takılabilir. Beni şoker normalde de. Bunda güzel. Coco'nun titremesi çok normal. Yani normal bir şey bu yani. Suya daha alışmadı. Suya alıştıktan sonra normale dönecek. Şimdi bir hayvan şeyleri vardır böyle. Her boka. İşte o yapılır mı ona, o yapılır mı buna, buna yapılır mı amına falan filan. Arkadaşlar boş yere gereksiz prim kasmaya çalışmayın. Hayvanı nasıl alıştırırsan öyle gider. Bana tavşan yıkanmaz diyen birkaç tane kişi vardı mesela. Bu hayvanlar işte yıkanırsa ölür vesaire. 3 tane tavşanım var. Üçü de ölmedi. İyi kuruttuğunuz zaman, iyi baktığınız zaman önemli olan bu. Mesela buradan çıktıktan sonra direkt duşa gireceğiz ve şampuan, tuzlu suyu üstünde bulundurmayacağız. Sonrasında fön makinesiyle kurutacağız. Bu şekilde olduğu zaman bu hayvan zaten hasta olmaz. Artık alışması lazım. Bu da 6 aylık bir hayvan. Alışması lazım suya. Şimdi bu nasıl söyleyeyim? Bir sene boyunca su görmezse, 2 sene boyunca su görmezse, bir anda suya girerse aptallaşır. O yüzden alıştırmak lazım. Küçüklüğünde alıştırmak lazım. Ağaç yaşken eğilir diye bir şey var ya. O yüzden. Değil mi Coco? Şimdi buradan gideceğiz. Duşunu aldıracağız. Şampuanını yapacağız ve ne yapıyoruz? Saçını başını kurutuyoruz. Hayvanlar da suyu istiyorlar. Bu yaz aylarında tüylerinin yoğunluğundan dolayı ne yapıyorlar? Bunalıyorlar. Bunalıma giriyor hayvanlar. Çok çiziyor tırnaklarını, keşke kesseydik. Tırnakları göstereceğim sana, yırtıklarımı. Ay nasıl yırttın beni? Coco buraya bıraktım seni. Hadi Allah'a emanet. Suya atlar mısın benim için? Benim için atlar mısın suya? Atladı. Gel Coco. Coco gel, nereye gidiyorsun? Gel kız gel. Tamam gidelim artık. Artık yani 5 dakikayı doldurduk değil mi? Aşağı yukarı 5 dakika kaldı. Yani bu 1 saat 2 saat değil. 5 dakikada ona yeterli. Hadi gidelim, yavaş yavaş çıkış yapalım. Coco çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Çıkalım bir. Onu duşa sokalım. Sonrasında şampuan yapalım ve kurutalım. En son haline bakalım. Bu çirkin şey neye dönüşüyor bir görelim onu. Değil mi çirkin şeyi? Öp beni. Hadi. Ben güzel bir baba olurum biliyor musun?
Kesinlikle.
Gerçekten diyorum. Bak bak. Kucağıma çok yakıştı ya maşallah. Şöyle bir kangurum falan olsa. Barıştık bak. Öpüştüğümüze göre barıştık. Fareye döndü ya. Tipe bak. Titremesi biraz biraz geçti. Evet. Bay VC kabin. Arkadaşlar orada yıkayacaktık. Maalesef yıkayamadık. Bir anda buraya geçtik. Çünkü orası bayağı pisti. O yüzden burada açık havada yıkamaya karar verdik. Kendi şampuanını aldık. Kendi şampuanını zaten üstü ıslak. Biraz böyle damlatıyor. Oh mis gibi de koktu. Tuzlu suyu üstünden atmamız gerekiyor kesinlikle. Tipe bak.
Aferin sana kız. Aferin kız. Oh ne güzel köpürdün sen. Oh ne güzel köpürdün sen. Resmen burası köpek için yapılmış gibi. Aşağıya kayacaksın Coco. Bıdığını da alayım, şuraları da alayım. Oradaki su da bir de çok soğuktu biliyor musunuz? O yüzden dışarıdan su aldık. Temiz su. Bir milkshake'ini döküyoruz. Evet, bıdık. Oh mis gibisin. Tarağımızı alalım, biraz tarayalım. Tabii ki milkshake'in durulanması gerekiyor. Durulayalım. Oh, oh süpersin. Tamam, tamam Coco. Evet. Son düzenlemeleri yapayım ben. Sen de yardım et bana. Hadi gel.
Hadi.
Bizim Coco normalde kıvırcıkmış bu arada. Biz düzlüyoruz fönle sürekli de. Bayağı kıvırcıkmış. Hadi gidelim şimdi Coco'yu kurutalım. Haydi Coco bay bay de. Gidelim yavaş yavaş plaja doğru. Sahile doğru giderken bir şey daha söylemek istedim. Coco'nun ya da herhangi bir köpeğin kulaklarını iyice kurutuyorsunuz. En önemlisi bak, altın nokta diyorum size. En önemlisi. Kulaklarını kurutmazsanız çok çabuk hasta olabilir. O yüzden kulaklar kurutulacak. Hadi gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çizdi. Her yerimi çizdi. Her yerimi çizdi. Şuraya bak. Tırmanmaya çalışırken ne yapalım? Baba yüreği işte, katlanacağız. Hadi şimdi böyle güneşlenelim. İyi miyiz? Oh sıcak. Titremesi geçti gördüğünüz gibi. Fön makinesine ihtiyaç bile duymuyorum. Zaten hava sıcak, hayvan bu sefer kurdeşen dökecek hayvan. O yüzden kurdeşen dökmemesi için bu hal gayet iyi şu an zaten. Kurumuşsun. Evet Coco. Aferin sana. Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Kuruduğumuza göre ne yapacağız? Ne yapacağız Coco? Coco? Artık video bitti, sonuna kadar gel. Tanımıyor beni şu an, şapka var ya. <laughs> Şapkayı çıkarayım. Gözlüğü de çıkarayım. Şu an tanıdın beni. Tanıdın mı? Evet, ben babayım. Babayım. Oğlum öpsene beni. Sen oğlum pamuk gibi olmuşsun. Baksana kupkuru olmuşsun. Titremiyorsun, bir şeyin yok. Niye bana kızgınsın? Kar topum benim. Benim balonum. Balon gibi ses çıkarıyor. Ya nazlanma kız, nazlanma. Heh, böyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yapılmasını istediğiniz videoları yorumlara yazıyorsunuz. Ve ben o videoları gerçekleştiriyorum. Kokulu ya da kokusuz. Nasıl isterseniz. Yani koko derken bizim köpek koko. Nasıl isterseniz onunla birlikte ya da onunla olmayan videoları yorumlara yazın. Yapmanız gereken sadece like atmak ve yorum atmak. Atmak derken yazıyorsunuz yorumu. Like'a da basıyorsunuz. Orada bir tane böyle buton var değil mi Koko? Koko bir cevap ver. Son olarak da kanala abone olmayı ve şu aşağıda bulunan zili açmayı unutmayın. O zili iş olsun diye yapmamışlar. Yani basın diye yapmışlar. Bir vasfınız olsun. Vasıfsız olmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Gözleri boşluğa dönüp gider.